Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karşınıza John Cena'daki hem bir güreşçi olan Kaya oynayacağım. Kaya aldım parayı. Sonunda 15 başlık Kaya var. Oynayacağız. Yani ormandaki ormancı Kaya oynayacağım. <laughs> Şimdi karşınızda kim var? Hanabi var, Gazokaça, Yusok, Martin Sex var. Onu karşılardaki öldürebilirim artık. Arkadaşlar güreşli olanları biliyorsunuz, bu dövüş güreş eşeği ne vardı? S John Cena diyordu. Şimdi Kalea güreş nasıl oluyordu göstereyim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Evet arkadaşlar, bu videoyu hoşuna gitmiştir.
Hepsini ezmek doldu.
Hoşuna gitmiştir.
Bırak elleri, kuyruğun bile fazla bunlara.
Arkadaşlar bu videoyu hoşuna gitmiştir. Videoyu bir like atmayı unutmayın. Sizlere çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok iyi seyirler. Çok dalga var ya. Yani.
Saldır!
Dalga var. Kuş var.
Dalga kıran!
Buraya var ki
Dikkat, Hindistan cevizi düşebilir.
Düşman katledildi.
İnsanlar. Ay! Madem illa birlikte dövüşelim diyorsun, kuyruk altında durma yeter. Bu kuyruk denizin bir lütfu ve bu vücutsa karanın bir armağanı.
Ya. X John Cena var gördüm.
Dalga kıran! Artık işleri dalgaya vurmak yok.
Evet, şimdi hadi bakayım.
Dalgaları kıran bu yumruk aynı zamanda başkaları için
Oh, öldürdü sandım. Öldüremedim.
Yiyorsa gelsene hadi.
Öldüm ya. Seks.
Ben hala
Kuleden öldüm ya. Ulti basarken öldürdü. Gerizekalı. Zaten götü kaçıyor.
her dövüş beni daha da güçlendiriyor.
Böyle görebiliyorum artık.
Düşman katledildi.
Yani seks var ya. Seks görebiliyorum artık. Seks'e bir var. Yok. Ulti var.
Düşman katledildi.
Tabii canım. Bunu kim bilmez ki? Dalga kıran!
Takım arkadaşın katledildi.
Yusuf'la saldıralım.
Konuşmakla bir yere varılmaz. Burada işleri kuyruğum çözer. Tsunami vuruşu!
Bir düşmanı katlettin.
Ulti gibi canlıca gibi.
Yüksel! Aha! Hiçbir yere gitmiyorsun. Yüksel!
Takımın kaplumbağayı katletti. Odaklan.
Dalga kıran!
Yürü yürü yürü. Yürü seks yürü.
Düşman katledildi.
Yani.
Yüksel! Madem illa birlikte dövüşelim diyorsun, kuyruk altında durma yeter. Atalarımın gücü öyle bir... Hı? Ha!
Seri katil.
Ulti basarken götü kaçıyor. Havaya attım.
Dalga kıran!
Uuu.
Olması çok elverişli.
Saldır.
Oynamayı bitirdiysen şimdi sıra bende.
Düşman katledildi.
Yürü.
Oha ya. Kaç kaç ya. Ya kaç ya. Allah'ın rızası için ya. Fazla satayım. Şimdi ben adamı öldürelim ki.
Bu sayılmaz. Kafam başka yerdeydi.
Şimdi de çıkalım. Yeni kılıcı çıkacağım.
Düşman katledildi.
Oo.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Dalga kıran! Tsunami vuruşu!
Düşmanı katletti.
Tabii ki. Martis'i hava attım, öldürdü.
Dalga kıran!
Katledildi.
Dalga kıran! Seni bir Hindistan cevizi gibi yaracağım.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Yiyorsa gelsene.
Takımın kaplumbağayı katledildi. Saldır!
Aa, aa, hiçbir yere gitmiyorsun. Yüksel!
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Seri katil.
Oo. İkisi de.
Dalga kıran!
Takımın bir kule yıktı.
Dinleyelim bakalım şu insan zımbırtılarını.
Takım arkadaşın katledildi.
Bekle. Gado var.
Sularımın gücü öyle bir şey ki yardıma muhtaçları kendiliğinden buluyor.
Kaçıyor nasıl?
Dalga kıran!
Kana susamış. 2'de 2. Düşman katledildi. Saldır!
Oynamayı bitirdiysen şimdi sıra bende.
Bir düşmanı katlettin.
Artık dalgaya vurmak yok.
Düşman katledildi.
Öldüm öldüm öldüm.
Ben
Ya ne var ya?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Ulti var yani.
Takımın bir kule yıktı. Lord'da toplan.
Bize kaç?
her dövüş beni daha da güçlendiriyor.
5-3 gidiyorum artık.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Nerede bu? Öldüremiyorum ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok var.
Düşman 2'de 2 attı.
Öldüremiyorum, öldüremiyorum artık ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya 4 kez öldü ya. Nasıl öldüremiyorum ki?
Lord'a saldır.
Gök. Şuraya götürüyorum. İksir otarken göstereyim.
Saldır. Düşman katledildi. Düşman lordun katledildi. Kadar. 2'de 2. Düşman seri katile bağladı.
Bu sayılmaz. Kafam başka yerdeydi. Dalga kıran!
Kuleniz yıkıldı.
Bir gökran.
Ellerin olması çok elverişli.
Şimdi gökranı. Gökran diyor. Gök gürültüsü kemeri çıkacak.
Muzların kabukları mı kalınmalı?
Düşmanı katletti.
Oo, gökran var ya, işe yarıyor bu gökran yani.
Artık işleri dalgaya vurmak yok.
Saldır.
Yüksel!
Desteğe ihtiyacım var.
Aa, hiçbir yere gitmiyorsun.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Ya benim asistim yok.
Düşman katledildi.
Yok.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Ya bir an izlemiyor bu.
Bu kuyruk denizin bir lütfu. Ve bu vücutsa karanın bir armağanı.
Kuleniz yıkıldı.
Niye yardımcı olmuyor bu takım?
Dalga kıran! Tsunami vuruşu!
Düşman katledildi.
Sıfırcan Yusuf da öldüremedim yani.
Dalga kıran! Bu kuyruk denizin bir lütfu. Ve bu vücutsa karanın bir armağanı. Atalarımın gücü öyle bir şey ki tsunami taşları kendini...
Düşman katledildi.
Ya düşüyor ya.
Kule yıktı.
Sıfır yüzünden.
Bir düşmanı katlettin.
Ben de seni bir şey sandım.
Seri katil. 2'de 2.
Deneyelim bakalım şu insan zımbırtılarını.
Şimdi kılıç var.
Yiyorsa gelsene hadi. Dalga kıran! Muzların kabukları mı soyulmalı?
Takımın bir kule yıktı.
Tabii canım.
Seri katil.
Peki.
Geri çekil.
Toplan artık. Toplanın. Geri çekilin.
Geri çekil.
Öldürüyorlar herkesi.
Lord'da toplan.
Dalga kıran!
Toplan. Takımın lorduna susamış.
Ben de seni bir şey sanmıştım. Ya bak. Cüsse önemli değil demiştim.
Fuck ya.
Susamış. Durdurulamıyor.
Ben baktım yani. Baktım yanlış olduğu için bakmayacağım dedi.
Düşman katledildi.
Siz bana oluyor ya.
Saldır.
İyi oynuyorum yani. Kazandık. Evet arkadaşlar, videoyu hoşa gitmiştik. Videoyu beğeni, like atmayı unutmayın. Hala abone olursunuz. Çok destek olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Bay bay.